Yolun sonunda ne var acaba? Böyle asfalt bir yol var burada. Etraf ormanlık. Kimsecikler yok. Anam kaplumbağa. <laughs> Görünüyor mu? Ne? Tosba. Gel bakalım. Hı? <laughs> Tırnaklara bak. Bir sürü tırnağım var lan. Hı. Çok ilginç bir canlı ya. Hadi seni bırakalım tekrar. Hadi güle güle. <laughs> Kaplumbağa. Buradan iki yol ayrılıyor.